AK Parti Milletvekili Ömer Bilal Debgici buradaymış. Elbistan'daymış. Evet, Elbistan'da şöyle bir laf etmiş. Demiş ki Elbistanlar biz il olmak istiyoruz deyince o da kalkmış demiş ki sizin il olmaya ne kültürünüz yeter ne de birikiminiz var demiş. Ben kamera nerede? Ömer Bilal Debgici. Kardeşim bak, 22 yıldan beri AK Parti iktidarı olarak siz hala Elbistan'ı anlayamadınız. 31 Mart'ta Elbistanlı size ders verdi. Bunu da anlamadınız. Eğer anlama kıtlığınız varsa gelin Elbistan'ın nasıl il olacağı ile ilgili, Elbistan'ın kültürüyle ilgili biz size anlatacağız Ömer Bilal Debgici, biz size anlatacağız. Ben buradan Elbistan'ı ve Elbistanlıları yok sayanları şiddetle protesto ediyorum ve kendilerini kınıyorum.